Ha? Ha? Ha?
Bazı insanların şövalye panayırında neden ısrarla korsan kostümü giydiklerini anlamıyorum.
Çünkü şövalyeler sıkıcı. Hepsi. Evet lordum, canım leydim, gel atım. Oh, kılıcım neredeydi? Aa, ama diğer yanda korsanlar muhteşemler. Evet. Bu şeyi düzeltmeliyim. Ha? Ha? Merhaba. Ha?
Bu kadar zamanda yenisini dikerdim.
Cinin Pençesi.
Lord Barry olarak Şövalye Panayırı'na hoş geldiniz demek istiyorum. Olamaz bir sürü korsan. Bir deniz ürünleri restoranında takılsanız.
Lord Barry korsanların şövalyelerle hanımların arasına karışmasına artık alışmalı. Ona böyle tarihi hataları kafasına takmamasını söyledi. Çok insan çok para demek. Oo.
Sessiz ol şapşal. Panayırımız tarihi olarak kusursuz olmalı. Yoksa nasıl sefil insanların geleceğini kim bilebilir ki ha?
Tahta bacak şeki der ki, yelkenleri şişirme zamanıdır. Tavuk kanatlarıyla kuzu kebapları mangala atın.
Emredersiniz tahta bacak şeli.
Aranızda bir kıza yer var mı?
Evet ama tabii korsan kostümü giyip korsan gibi konuşacaksan var.
Ho ho ho. Gidip kuruyan ağzımızı ıslatalım. <laughs>
Bir bakalım. O şapşal giysileri hayatta giymemle kafiyeli bir söz arıyorum.
Harika! Bu şövalye panayırı müthiş. Kara Veba köyüne bakmalıyız. Vahşi domuzlarla dolu 2 metre derinliğinde bir tuzakları varmış.
Freddy, kostümümü fark ettin mi?
<laughs> Açıkçası soruyu bile anlamadım.
Çocuklar şuna bakın.
Korkunçtu. Parlayan yeşil elleri vardı.
Tamam. Bu şeyin bir adı var mıydı?
Kart vizitini verdi mi acaba?
Sayın Belediye Başkanı Şerif, burada ne oldu?
Olağan dışı bir şey değil. Bir cüce cin saldırısı.
O şeyler süs diye bahçelere konan heykeller değil mi?
O söylediklerin barışçıl cüce cinler ama korkunç cüce cinler çok başka ve turizm için faydalı. Sen buna karışma olur mu? Sakın.
Gelin, gelin istiridyeli pamuk şekerlerinizi alın. Tam Kral Richard'ın sevdiği kıvamda. Aa, kimi kandırıyorum?
Cin'in bana saldıracağını sandım. Ama tekrar gölgelerde kayboldu. Hiç ses çıkarmadı. Bu şaşılacak kadar kötü.
Arr! Dört dörtlük bir gizem bu. En iyisi karışmamak. Ne dersin köpek sakal?
Evet, korkunç cinlere hayır. Bol istiridyeli pamuk şekere evet. <laughs>
Dokunduğunda felç mi ediyor? Bilmem, bu bana cüce cin gücü gibi gelmedi. Goblin olabilir, hortlak da olabilir.
Ne olduğunu bilmiyoruz ama öğrenmek bizim işimiz.
Aa, Fred, bunu çok asil bir şekilde